Çekil artık vuracak seni.
E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Çekiyor. Beyler. Yarrağı yedik.
Ananı sikeyim. Yarrağı yedik. Ölüyor.
Çiğ köftem kaldı lan. Hayır ya. Hala yenebilir. Hala yenebilir.
Nasıl bir çiğ köfte oğlum bu?
Bu N P C ha. Buranın N P C'si.
Kardeş benim bir yarrağı yalala. Lan ne var ki la bizden mi kocunuyorsun lan?
Çekiyor mu şu an?
Şu an çekiyor.
Harbi mi?
Aha.
Nasıl görünüyor?
Görünüyor.
Aa.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Biri geliyor arkadan.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar lan? Burada araba mı sollanır lan? Dur lan şunu. Dur lan bak.
Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç oradan. Abim kaçın oradan. Kaç kaç. Kaç oradan kaç. Ama orada durursan ayağına ezerim.
Çocuk şehit.
Hayır oğlum, burayı deneme. Lan ben burada kırdım bisikleti. Bok çukuruna transfer.
Bak geliyorum buradan bir koyuyorsun ağaca giriyorsun işte.
Oha, karıya benziyor.
Orospu musunuz oğlum siz? He? Yarın bir gün kendinize parmak atırsınız.
Tozdan, kirden.
Sen de benden azıcık aşk kaldıysa harcama onu sakın. Yapma, lazım olur yine sen akıllı.
Selamlar, para böyle yenir. Böyle. Sosu üstümüze döktük arkadaşlar.
Aldım bir koydum amına koyayım bak. O ara benim de hangi müzik çalıyor biliyorsun? Bak bu müzik.
Dur bekle, bir görevli var mı?
Direkt geri.
Hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme.
Oh my god Mehmet.
Şunu arkadan gireceğiz sandım.
Lan! Arkadan.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Lan yanlış gittiniz. Mehmet.
It's been a long day.
Biraz evet.
Oha amına koyayım taş gibi.
Dört koldan taciz.
Karşınızda. Merdiven.
Şeffaf.
Oğlum siz yanlış gittiniz.
Salak yüzünden ben yanlış gittim.
<laughs>
O ne lan? Adamın köpeği var.
Köpek lan köpeği mi bıraktı?
Ananı köpeği bıraktı. Çocuğu lan araba çarpacak.
Kaç kaç adam geliyor, kaç adam geliyor, kaç.
Bisiklet var lan.
Aç.
Burası bizim
mahalle. Adres sana bana ne?
Herkese selam. Bugün sizlerle beraber bike park edeceğiz. Salamlar.
Bike park eylemek. Oğlum burada ne olmuş lan buna?
Nefesini sokayım mı? Değil lan arkası.
Ona koyayım.
<laughs> Kedi tipe bak lan.
Dedim bak. Abi anlar mısın bizim için?
Gençler gece gece ne yapıyorsunuz?
Abi s**meye geldik ya, kusura bakma.
Oha ne diyor?
Arayışe ben lan. Arayışe ben.
Fuck you, Torino! I never want to go through this.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere COCKRİDERS YouTube adminini sikiyorum.
Ya
Amına koyayım şu lafı söyle.
Hadi geliyor. Hadi drone'a bakma.
Kamera bakma yarrağım.
Oh, şunlara baksana.
Abi harika. Oo.
Yavaş lan.
Abi ne yapıyorsun?
Rica ediyorum yani, istirham ediyorum.
Neye dedin abi?
Cumhuriyet Lisesi'nin orada şeyci var ya.
Neci abi?
O tekelci var.
Evet.
Ocakbaşı'nın orada.
Hı hı.
Değiştirdiğiniz Y K'nin şeyine bakın, bayrağına bakın. Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Lastiğin değil değil, o hani şöyle öyle diyor ya.
Nasıl?
Ne diyor ona?
Ne o?
Şöyle yapıyor, şöyle yapıyor.
Şemsiye mi diyorlar? Ha, şemsiye mi diyorlar?
Ha, Tamam.
Ha.
Rica ediyorum size.
Tamam, tamam bakarız.
Tamam bakarız.
Lan Özgür ne yaptın?
Samet ne yapıyorsun Samet? Samet.
Sen tramvay değil misin?
Lan. Ben keşfetmeyeyim.
Ülkücü gençlik yaşasın ülkücü.
Ananı sikim Abdülhal Can.
Ananı sikim Abdullah Hoca, ananızı sikim P K.
Türk iş bir renk.
Temiz atladı.
Geliyor, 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 geliyor. Geliyor.
Atmin, yeah, işte böyle benim oğlum.
Seninle gurur duyuyorum oğlum. Let's fuck. Şafak. Ya burayı e, ya ya ya. Hey. Put the put, put, put the molotov. Şimdi arkadaşlar buradan ineceğiz de ne olacak?
İnmiş olacağız.
Transfer at lan o zaman buradan.
Yo.
Getir hakkını ver.
Hakkını ver arabanın biraz bas.
Ya babam Freight'in dibine vuracaktık yani.
Tamam sallansın, Freight'ta sallansın ne olacak? Freight'ta sallananı makbul.
Orhan abi beş yüz liralık gergi alın, onu da kırarım.
Sana demirden yarar oldu.
Diyor baba M T B Freeride.
Hayır hayır. Sessiz. Cahil değil.
Thank you.
Lan adam bu bisikletleri zaten fabrikada çalışıyor mu?